Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Türkiye'de yasaklanmış 7 köpek ırkını işleyeceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar bu Bandog mizaç olarak özgüvenli, sakin, uysal, zeki, güvenilir, sahibine sadık. Boy olarak erkeklerin 51-76 santim ortalama, dişilerin 51-76 santim. Kilo olarak erkeklerin 45-57 kilo, dişilerin 39-48 kilo arkadaşlar. Arkadaşlar bu Boerboel yaşam süresi 10-12 yıl ortalama. Mizaç olarak itaatkar, zeki, kendinden emin, baskın. Renkler olarak siyah renkli, kaplan desenli, alacalı, krem rengi, kahverengi, kırmızı gibi. Arkadaşlar boy olarak erkeklerin 64-70 santim ortalama, dişilerin 59-65 santim. Kilo olarak erkeklerin 65-90 kilo arkadaşlar. Dişiler ise 50-65 kilo. Arkadaşlar bu Brezilya Mastifi yaşam süresi 9-11 yıl. Mizaç olarak uysal, itaatkar, kararlı, sadık, cesur. Boy olarak erkeklerin 65-75 santim, dişilerin 60-70 santim arkadaşlar. Kilo olarak erkeklerin 64-82 kilo, dişilerin 57-73 kilo. Renk olarak siyah, kaplan desenli, sarı, kırmızı gibi renkleri var. Arkadaşlar bu Bulldog, Amerikan Bulldog'u. Yaşam süresi 10-15 yıl. Mizaç olarak dost canlısı, enerjik, sadık, emin, baskın. Boy olarak erkeklerin 50-71, dişilerin 50-61. Kiloları olarak erkeklerin 30 kilo 58 kilo arası, dişilerin 27-41 kilo arası arkadaşlar. Renk olarak beyaz, kaplan desenli, kahverengi, kırmızı gibi. Arkadaşlar bu Dogo Argentino. Dogo Argentino'nun yaşam süresi 10-15 yıl. Renk olarak sadece beyaz. Mizaç olarak sadık, sahibine sadık, sevecen, dost canlısı, neşeli, koruyucu, hoşgörülü. Boy olarak erkek 60-68 santim, dişi 60-65 santim. Bu arada bu yerden omuza yüksekliği. Kilo erkek 40-45 kilo, dişi 35-40 kilo arkadaşlar. Dog Arjantinlerin. Arkadaşlar bu Pitbull Terrier yaşam süresi 8-15 yıl arası. Mizaç olarak inatçı, iradeli, dost canlısı, zeki, sahibine sadık, cesur. Renkleri siyah, beyaz, kahverengi, kırmızı, kaplan desenli gibi oluyor. Kilo olarak erkekin 16 kilo ile 30 kilo arası, dişinin 14 kilo ile 24 kilo arası. Boy olarak erkek 45-53 santim arkadaşlar, dişi 43-50 santim.
Evet arkadaşlar, bu Presa Canario yaşam süresi 9-11 yıl. Mizaç olarak şüpheci, inatçı, iradeli, baskın, sakin. Renk olarak siyah, kaplan desenli. Kilo olarak erkekler 50-59 kilo, dişiler 38-50 kilo. Boy erkeklerin 60-65 santim, dişinin boyu 56-61 santim. Evet arkadaşlar, videomuzu burada sonlandırdık. Bugün size Türkiye'de yasak olan köpekleri, beslenmesi yasak olan köpekleri ele aldık ve görüşürüz.
Dogo Arjantin sahibine sadıktır. Kanala abone ve like atmayı unutmayın arkadaşlar.